Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, 10 günlük hava durumuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, ilk başta yağış durumuyla başlayalım. Kar yağışı arkadaşlar ne durumda bakalım şu an için. Evet, kar yağışları bu gece itibariyle artık doğuya kayması bekleniyor arkadaşlar. Ve ülkemizde artık oldukça açık ve güneşli günler inşallah bekleniyor ve geceler çok ayaz arkadaşlar. Bu geceden başlayıp görüyorsunuz bu gece oldukça yine soğuk, ayazlı bir gece. Yarın arkadaşlar yine çok ayazlı bir gece olabilir. Özellikle iç ve doğu bölgeler için. Evet, salı gecesi de aynı arkadaşlar. Bu gece daha bir ayaz, yoğun görünüyor. Evet, çarşamba, perşembe sistemin inşallah arkadaşlar gelişiyle hava yumuşayabilir. Cumartesi yeni bir pazar günü itibaren yeni bir soğuk hava bekleniyor arkadaşlar. Bakalım daha çok iç kesimlere yoğun bir şekilde bir soğuk hava etkili olma ihtimali var, çökme ihtimali var. Çok soğuk arkadaşlar. Yani şu an gerçekten bu seferki sistem tam bir soğuk hava çökmesi var. Eksi 12, eksi 11 dereceler artık kışın hissetmeye başladık arkadaşlar. Gerçekten çok soğuk bir hava bekleniyor. Ayın 24'ünden itibaren evet, bu soğuk hava görünüyor arkadaşlar. Bakalım tekrar devam edecek mi görünmek zaten görünüyor zaten. O kuvvetli ihtimal. Evet, eksi 15 dereceler falan var arkadaşlar. Bayağı soğuk. Sivas tarafları buz gibi. Yani şuraya bakıldığında özellikle ayın 24'ünden itibaren ülkemize gelen arkadaşlar renklerin artık mora yakın olduğu görülüyor. Evet, çok soğuk arkadaşlar. Bu sistem çok soğuk bir sisteme benziyor. Gerçekten donacağız yani. Allah korusun donmayalım da. Ciddi anlamda çökecek bir soğuk arkadaşlar. İstanbul bile 1-0-1 derecelere düşebilir. Evet, hemen rüzgar durumuyla devam edelim arkadaşlar. Çünkü bu sistemle birlikte fırtına bekleniyor. Yavaş yavaş Poyraz'a veda ediyoruz arkadaşlar. Yarın itibaren artık Poyraz iyice azalabilir. Salı günü de biraz daha şöyle sistem geçişiyle belki Karadeniz'de rüzgar olabilir ama şu an çok kuvvetli bir rüzgar görünmüyor. Evet, çarşambada hava durgun olması bekleniyor. Görüyorsunuz arkadaşlar ayın 20'sine itibaren tekrar güney bölgelerde güneyli rüzgarlar fırtına şeklinde bekleniyor. Ege ve kıyıları ve Akdeniz'de. <clears throat> Evet, ardından Karadeniz'e doğru bu rüzgarlar ilerleyebilir. Cuma günü itibariyle arkadaşlar yeni bir fırtına bekleniyor ki bu fırtınanın şu an kaynağını göstereyim arkadaşlar. Şu fırtına kuzeyden sarkan soğukla birlikte çok uzaktan gelen bir fırtına arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani hava tabiri caizse bir ceyran <clears throat> yapma diyebiliriz arkadaşlar. Bu resmen çok şiddetli fırtına olabilir.
İlk başta Marmara'da Ege'de Cuma günü başlaması bekleniyor. Cumartesi de tüm ülkemize yayılması bekleniyor. Fırtına çok <clears throat> hızlı bir sistem geçiyor arkadaşlar. O yüzden fırtına oldukça kuvvetli olabilir. Evet, şimdi yağış türüne geçelim. Evet, yağış türü arkadaşlar. İlk başta bir yağışla başlayalım arkadaşlar. Özellikle artık salıdan itibaren bu yağışların doğuya kayması bekleniyor. Yarın doğu bölgelerde kar yağışı bekleniyor arkadaşlar. Evet, Azerbaycan ilerken pek fazla bir şey beklenmiyor. Azerbaycan için pek bir yağış beklenmiyor. Salı, çarşamba havanın açık olması bekleniyor arkadaşlar. Türkiye genelinde yarın zaten batı bölgeleri açması bekleniyor. Evet, Perşembe itibaren beklenen sistemi görüyorsunuz. Ege'de, Marmara'da, Marmara batısında Ege'de yoğun gök gürültülü olabilir. Diğer bölgelerde oldukça yine havanın açık olması bekleniyor arkadaşlar. Kuvvetli bir yağış beklentisi yok. Yani Marmara'nın batısı, Ege ve Akdeniz bu yağıştan en fazla etkilenecek bölge gibi görünüyor. Ay 22'si itibariyle yağışın doğuya kayması bekleniyor. Ayın 23'ünden itibaren, 24'ünden itibaren yeni yağışlar bekleniyor ki bu sistem daha da kuvvetlenebilir arkadaşlar. Birçok bölgemizde kar yağışı beklentisi var. İstanbul için kar yağışı hala beklenmiyor. Evet, bu günden itibaren arkadaşlar yağışın doğuya kaydığını söyledik. Perşembe itibaren yeni yağışlı hava dalgası bekleniyor ve İç Anadolu'nun güneyine, Ankara taraflarında da önümüzdeki Cuma günü kar yağışı beklentisi var sabah saatlerinde. İç Anadolu'nun doğusunda da var. Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'nun doğusunda kar ihtimali görünüyor ve özellikle arkadaşlar önümüzdeki cumartesiden itibaren beklenen soğuk havayla birçok bölgemizde yine kar yağışları görülebilir. İstanbul'da Anadolu yakasında şu an için önümüzdeki pazar günü bir kar yağışı görünüyor ama bakalım arkadaşlar bu ihtimal artacak mı azalacak mı? Şu anda artma ihtimali inşallah var çünkü üst seviyede arkadaşlar çok aşırı bir soğuk bekleniyor. Eksi 40, neredeyse eksi 40'a kadar düşmesi bekleniyor. Bu da çok ciddi bir durum. Evet. Ardından bu kar yağışlarının aralıklarla arkadaşlar yine karlı sistemler devam edebilir. Böyle parça parça gelen sistemlere benziyor. İstanbul'un en çok Anadolu yakasında kar ihtimali şu anda görünüyor arkadaşlar. Diğer Marmara'nın diğer bölgelerine ve çeşitli kesimlerinden daha çok güneyde olmak üzere kar yağışı beklentisi var. Trakya'da da hafif olarak yağış geçişleri görülebilir. Ya biraz durum şöyle arkadaşlar, tam net değil. Biraz daha inşallah bekleyeceğiz.
Çünkü gerçekten sistemler yeni yeni böyle oluşma, gelişmeye başladığı görülüyor. Bu tür sistemler arkadaşlar biliyorsunuz ülkemize yaklaştığı anda artık kuvvetleniyor yani. Çünkü denizlerimiz ılık olduğu için bize yaklaştığı an arkadaşlar bu sistem günden güne kuvvetlendiği görülüyor. Bu da daha çok yağışa delalet, yani sağanak yağışa delalet arkadaşlar. Kar da olabilir fakat sistemin tabi durumuna bağlı, üst seviyedeki soğuğun da durumuna bağlı, rüzgarın durumuna bağlı arkadaşlar. Rüzgar çok kuvvetli eserse elbette ki kar ihtimali görülebilir. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Karayelli bir fırtınalı bir sistem önümüzdeki cumartesiden itibaren bekleniyor. Evet, durumlar böyleydi. İnşallah yeni güncellemelere bakarız arkadaşlar. Ay sonundaki soğuk havada şu anda inşallah yakın takipteyiz. Netleşince inşallah aktaracağız arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah yeni videomuzda görüşürüz arkadaşlar. İnşallah hoşça kalın.